Merhabalar arkadaşlar, ARRİNEH YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çiftliğimizin 3. günündeyiz. Minecraft evreninin en büyük tavuk çiftliğini yapıyor olacağız. Şu anda bütün tavuklarım ve civcivlerim burada. 6 adet büyük tavuğum ve 6 adet de küçük civcivim var. Şu anda sizlere bir şey gösteriyor olacağım. Bilmeyenler için bir referans olabilir. Koyun yününden halı yaptığımda kapı kullanmadan çitlerin arasından geçebiliyorum. Çitlerin içine girebiliyorum. Bu da bana çok büyük kolaylık sağlıyor. Tavuklarımın kaçmasını engelliyor. Bunu birden fazla yere koyuyor olacağım. Uzakta da olsam, yakında da olsam ihtiyacım olduğunda çitlerin içinden giriş sağlayabileyim. Etrafı temizledikten sonra koyun yünümden yaptığım halıları bir bir seriyorum. Zamanımı öldürüyor, zamanımı çalıyor biraz ama gayet eğlenceli bir aktivite oluyor benim için. Bu arada burada şu an tavuk yok çünkü daha aralarındaki perdeyi açmadım. Yeterli tavuk sayısına ulaşamadığım için araya bir boşluk eklemedim. Yani aradaki kapıyı açmadım daha. Şu anda giriş için bu şekilde bir sürü halı oluşturuyorum. Farklı yerlerden giriş yapabilmek için gördüğünüz gibi çitlerin üzerine normalde atlayamıyorum. Ama bu şekilde halı kullandığımda çitlerin üzerinden rahatlıkla geçebiliyorum. Şimdi tavuklarımızın yanında yine bakarak geçelim. Yumurtaları bir yandan topluyorum. Yumurtaları en son biliyorsunuz ki kırıyoruz.
Bu kısımda beni en çok zorlayan şey aslında bunu bulmaktı. Yani bu buğday tohumlarını bulup ekmekten ziyade bulmak inanılmaz zordu. Yani hem hayvanları besliyorum, aynı zamanda ekim yapmam lazım. Bu tarla benim işimi bu sayede çok çok rahatlaştırıyor olacak. O yüzden gayet kullanışlı bir tarla olacak benim için. Hatta tavuklarım çoğaldığında tarlayı bir tık daha büyütmeye çalışıyor olacağım. Aynı bu şekilde, aynı bu tasarımda bir tık daha büyüteceğim. Sizlerin de tarla tasarım fikri varsa bu videomda onları denemiş olurum. Bir sonraki tarlamda sizlerin video fikrini, tasarım fikrini denemiş olurum. Köşeleri alıyorum. Su biraz daha köşeleri az gittiği için belki etkisi olabilir. Ama onun dışında güzel bir gözükmesi, tasarım olması açısından bu şekilde köşeleri taşla dolduruyor olacağım. Bence gayet şık bir görüntü oldu. Ardından şu anda elimde tohum olmadığı için buraya ekemiyor olacağım ama burada da görüntüsünü tamamlıyor olacağım. Gayet şık bir görüntü. Tarlam da güzel. Elimde kalanları da ekeyim. Onlar da büyüdüğünde hem tohum hem de saman elde etmiş olacağım. Şu anda son bir akşam beslenmesi yapayım hayvanlarım için. Gündüz besledim, çoğalttım biliyorsunuz. Bir de akşam besliyor olacağım. Tabii siz bu videoları izlerken tek 10-15 dakika halinde izliyorsunuz ama bu video yaklaşık bir 2-3 gün geçiriliyor Minecraft'ta. Like atıp beğenirseniz çok sevinirim, çok mutlu olurum. Aynı zamanda kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Şimdi hayvanlarımızı besledik. Tavuk sayımız arttı. Civciv sayımız artıyor günden güne. Gördüğünüz gibi 3 tane tavukla başladık biliyorsunuz. Daha 2 gün önce 3 tavuktu. Şu anda neredeyse 30 tavuk artı civcive ulaşmış gibi gözüküyor. Yani 15 tane tavuk, 15 tane civciv olsa hemen hemen 30 tane tavuğa tekabül ediyor.
Umarım videoyu beğenirsiniz. Daha fazla serisi geliyor olacak. Bir sonraki bölümde tavuk sayımı 65'e çıkarmak istiyorum demiştim. Şu an çıkmadı ama bir sonraki bölümde katlanarak ilerliyor olacak. Yumurtaları da kırarken bu arada bir tane civciv çıktı. Bu da benim için artı bir puan demek. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu arada manzara çok güzel gözüküyor. Çiftliğimin son hali bu şekilde. Bir sonraki videoda katlanarak katlanarak tavuk çiftliğimiz büyüyor olacak ve Minecraft'ın en büyük tavuk çiftliği olacak.